Çünkü Velgren bir daha izleyelim sarar diyor. on günlük boomer böyle mi oluyor? <laughs> Şu an kabul ettim, tamam, chat haklıymış, tamam. <laughs> Nasıl yahu? İnşallah kulağım bozulmuştur. Tamam.
Bakayım, dur, açtın mı kameranı?
Gel hadi bunu birlikte izleyelim. Hayırdır Eray? Neyi birlikte izleyelim? Ne var lan?
Bunu birlikte izleyelim ya.
Muhteşem. Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Benimki daha büyüktür.
Biraz yaklaştır bakayım.
Ne ne ne.
İkimizinki de elli santimlik.
<laughs>
Neye gülüyorsun lan sen?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Ananı. Oo.
Ben, do you support Black Lives Matter?
Yes.
Do you support L G B T Q?
Man, what the f? That thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round.
Master Chef Who?
Ne oluyor lan?
Osmanlı otobüs! Osmanlı otobüs! Osmanlı otobüs!
Ahmet, ben seninle oyun oyun da oynamak istiyorum. Hani bir ara yapalım istiyorsan Valo Valo.
Abi ben Valorant oynamam ya. Çok orospu çocuğu var orada anasını siktimin oğulları.
Zula oynayalım seninle, Zula, Zula.
Ne oynayacağız ama Zula?
I know that song that's like Mount Everest ain't got shit on me. Cause I'm on top of the world.
Bak.
I'm on top of the world.
Bak.
Yeah.
You guys have a body part that I don't have, so I don't. But like, can you, can you lay on your stomach?
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim.
Ya oğlum bak.
Cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orospu çocuğu.
Taking off a skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back.
Rocket League Rivals! Heyecanlıyım. Kaç gün var? dört gün. Oğlum bir şey diyeceğim o zaman. Bizim yarın falan böyle geceleri de o çalışmamız lazım değil mi full? Çünkü gelecek adamlar bayağı iyi olacak yani. Zgoç al zgoç diyenler var. Soracağız, konuşacağız arkadaşlar, konuşacağız. Kafamda düşünüyorum, bir şeyler düşünüyorum. Bizim ekibi toplayıp da full çalışmaya odaklanmamız lazım. on beş Rivals, on altı Ankara nasıl olacak? Bro on dördünde çekimim var. Oğlum benim hayatım zaten öyle geçiyor. Siz artık anlamadınız mı? Şunu artık bir hep birlikte kabullenelim. Ben yayın açmadığım zamanlar gerçekten evde yatıp boş boş durmuyorum yani. Ya da böyle dışarı bir yere gidip gelmiyorum. Zaten işim oluyor. Ondan dolayı açamıyor oluyorum. Sus yalancı. <laughs> on yedisinde başka bir olay var. on dördünde çekim var. B B L'le. Aman! Bak bana bir şey anlattırtmayın be.
Would you rather marry someone right now that your parents picked out or be single for the rest of your life?
I'm an orphan.
O ne lan? Oh!
Vay be, zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
O ne ya? Ne izlamı bu? Yağ mı? Çocuk var, çocuk var. Ücretsiz yağ mı? Ücretsiz yağ kuyruğu ha. Yo mu? Düz yağ almak için. Ha zam gelecek diye ucuz yağ.
Bayanlar ve baylar, vokal grubu. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız. Wow, wow, wow. Wow, wow.
Bunu orijinal canavar yaptı.
Haydi.
The girlfriend you need as a gamer.
Karşılaştığı Ukraynalı turiste moral vermeye çalışan bir Türk sosyal medyada viral oldu.
How are you?
Что там, Кать?
Where are you from?
Fine. Ukraine.
Ukrayna.
Yeah, bro.
Problem ya.
No problem.
İnşallah good.
War.
İnşallah good.
Thank you very much.
İnşallah yani.
Thank you.
Ah la.
Bu ne ya, Putin mi nedir amına?
Что, что?
Ukrayna, Turkish friend ya.
Ага. Yes. Что ты хотел?
İnşallah barış olur. Barış, barış.
А, борьба.
Barış, barış, barış.
Понял.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta.
Gözler uzak. Onları çekiyorum. Görüş kapanıyor.
Abi havaya bakıyorsun.
Aa uyu.
Ben mi? Hı hı.
Baba. Ya Red Bull etkinliğine gittik ya Uludağ. Ya bana dediler ki in dediler. Anlattın mı bunu? Yemek muhabbetini, kar motoru muhabbeti, dondu saçlarım dondu. Anlattın mı? Anlatmışım, tamam anlatmışım. Yok diyen birkaç kişi demek ki o yayında yokmuş. Anlatmışım o zaman. Tamam. Tamam, beni bir daha uğraştırmayın. O anlayanlar anlat, dinlemeyenler bir anlatsın bakalım yeniden. Beni bir uğraştırmayın bakalım. Bakalım nasıl anlatacaksınız. Hadi bakıyorum ya Allah aşkına. O anından ne çıkardığınızda nasıl anlatacaksınız? Çok merak ettim. Ferit mi anlattı? Anlattı ya sana <laughs> anlatmadın değil mi? Saçın donmuş. <laughs> Helikopterle gezmiş. Salla bakalım. Kamil Koç otobüsü anısı mı? Hiç alakası bile yok. Kamil Koç. Malafat donmuş. Ne diyorsun ya? Bro hiçbiriniz dinlemeyin. Beni siklemiyorsunuz mu ben bir şey anlatırken bu kanalda? Ulan ben bu kanalda bunu anlattıysam beni abi chatteki çoğu isimlerde oluyor her yayın. Şu uzun aboneleri gördüğüm. Onlar da mı siklemiyor onu anlamadım yani. Anlatmadın çünkü. Anlatmıyorum.
Ne olur anlat amına kodum. Oğlum bana niye böyle davranıyor? <laughs> Ağlıyormuşum değil mi? Bana niye herkes böyle davranıyor ya diye. Tamam ben akşam bir o zaman snap puanı kasayım da aklım puan. <laughs> Aklınız başınıza gelsin bakalım. Jacuzzi hazırlayın Esink. Jeopolitik konum yüzünden yanlışlıkla her giren T C halkı.
Ben ne geliyor biliyor musun? Sen istediğin her şeyi alabiliyor musun gibi geliyor kanka.
Yo, istediğim hiçbir şey alamıyorum.
Ne istiyorsun?
Rolls Royce alamıyorum. Lamborghini alamıyorum. Ferrari alamıyorum. Ne oldu?
Adamın İsteklere bak. Ben Fiat Ege'ye razıyım.
Sen razısın işte, ondan böyle oluyoruz zaten. Herkes bu kadar razı olmasa şimdiye kadar böyle olmazdık.
Yasa da.
Bebeğim lütfen kendine gel, sen mini Pekka değilsin.
Geçinemiyoruz diyorlar ama. Gerçekten yalan yalan.
Neresi yalan abla? Neresi yalan? Neresi yalan? Abla ekonomi ise bize birer tane dondurma alsana.
Havalanma havalarını alırım.
Bak.
Birader börek falan yedim ben ama nasıl yaparız? Ben cüzdanı evde unutmuşum. Saçmalama oğlum, böyle şey mi olur? Git kardeşine söyle getirsin cüzdanı amına.
Aha. Arkadaşlar, dostluk aynen öyle. Dostluk, barış, kardeşlik. Yapma yapma. Ayrıl ayrıl ayrıl.
Seven six two, I let it rip up his chest.
Siktir. Oha. Tövbe tövbe.
Just the two of us. We can.
Oğlum ekmeğine ye oğlum la, biz Sivaslıyız la. Aferin.
This goes to the strippers and the fucking porn stars and them sexy motherfuckers showing shit on the.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk bu aşk değil de ne?
Bu efsane yalnız.
Bakayım.
Harbi efsane.
Çok kabarık.
Ananın
Kerem e, sen soslu fıstık ye, fıstık ye. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'nunki, Ronaldo'nunkini ye.
Her an dönebilir devran. First off, fuck your bitch in the click you claim. West side when we ride, come
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte
Supra!
Aa, PlayStation'a yeni geldi değil mi o? Onu da deneyebiliriz abi gün. Oyun oğlu. G T yedi. Aynen. Deneyebiliriz. Bro şöyle bir durum var onda. PlayStation beş için olduğu için bu PlayStation beşle uyumlu mu değil mi? Nasıl bağlanıyor onu bilmiyorum. Bu koskoca bilgisayara bağlı bu sistem. PlayStation beşe ayrı bir sistem mi oluyor acaba? Maka onu bir araştırsana ya. Ekrana takacaksın mı? Ya siktir git. Ya Murat beni. <laughs> Ya sövdü mü sövdü. Ne ekrana takacaksın? He? Ekran mı algılayacak amına koyayım koca makinayı? T üç yüz R S miydi bendeki? Enes Aküzüm Belediyesi Pide ve Lahmacun Salonu Spor Tesisleri yayın odasına bekleniyorsunuz. Enes Aküzüm. Şey diyeceğim, bu kutu vardı orada. Şeyin kutusu şunun var ya. Bunun modeli neydi sen biliyor musun?
Hangisini?
Hangisinin? Bu monitörün modeli, bu koltuğun modeli falan. Oğlum şu direksiyon setinin modeli neydi ama?
Ne bileyim ben ya, dur bakayım.
Hangisinin? Orada mı kutusu bu, arkada mı lan?
Dur bakayım.
Anana avra arkada ya oğlum. Çocuğu boşuna yerinden ettik. Bak çalışıyordu içeride. Arkadaşlar bak ben bugün böyle sarı giyindim ama <laughs> dalga geçmeyin diye kalkmadım da bugün böyle sarı bir kombin yapayım dedim kendime. <laughs>
Bu değil değil mi kutusu?
Lan oğlum Xbox'u niye söktün? Ya getirdin Allah aşkına bir gelsene şuraya. Bu değil değil mi kutusu diye getirdiği şeye bakar mısınız Allah aşkına?
<laughs>
Baba Xbox seri X'i söküp getirmiş adam ya, bak fişiyle getirmiş amına koyayım.
L G yok, bu mu yoksa?
Kutusu bu mu diye. Bu mu <laughs> Xbox'ı? Bu mu sence kutusu? Bir daha bak bakalım. Baba bunu aa burada.
Ha arkada ya işte orada.
T S Macau T S P C Razer Ferrari dört yüz seksen sekiz Challenge Edition. Duydun mu lan? Duydun mu çocuk?
O neymiş amına koyayım, anlamadım ki. O tekrar alır oradan şey yapar. <clears throat> Nasıl bağlıyorsa lan ona bir baksana. Olmadı bağlayalım, o PlayStation'da da yaparım ben onu. Bak o oyunu göstereyim size. Oyunun oğlum yeni nesil ya bir de. Grand Theft. Neydi lan? Grand Grand Theft değildi. Gran Turismo yedi. Bu ne? Tu Turismo değil mi hocam? Ha. Ee, bak göstereyim şuradan. Ya bu iRacing gibi biraz daha yarış marış falan, böyle street race gibi değil. Daha simülasyon odaklı bir oyun. Ama grafikleri ve araçlar falan inanılmaz iyi diyorlar. Yani zor ama inanılmaz iyi diyorlar yani. Forza benzeri değil. Biraz daha yarış kafasında. Profesyonel yarışlar kafasında. Ama grafikleri kes. Bu yirmi bir diyor amına koyayım buna. Ha yirmi birde mi tanıtıldı ilk şeyi? Baksana hocam. Gameplay açayım ya. Bunu niye izliyoruz ki böyle harbiden? Ee, gameplay P S beş diyelim. Aha bu ne? Baksana olaya. Of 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 of. Bunu becerebilir miyiz lan biz? Çok mu zor lan bu? Bak dışarıdan falan göstermiş.
What's up, guys, and welcome. Really tickling my fancy all that much. Day afternoon stroll here. If you guys notice the uh, the driving lines, it's it's interesting.
Böyle mi başlıyoruz şeye? Tamer abi oynamış mı? Ha direksiyon setiyle diyor.
Oyun kanalıma hoş geldiniz
Ama bu işte bak Logitech'in P S versiyonu ile. Bizdeki gibi değil.
arkadaşlar, ben Tamer Yeşildağ. Bugün Gran Turismo yedi oynayacağım. PlayStation beş üzerinde. İnanılmaz. Mazda M X yedi özel yapım bir e, arabayla oynuyorum arkadaşlar. beş turluk yarış olacak. Bu tür videolar gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın.
Sarabilir.
Ya on on beş yıldır ben
Sarabilir. Tamam bunu bir araştır bakalım, bağlayabilirsek bağlayayım bunu. Diğer yayın bir yayın yapalım bir şey. Diğer yayın miğer yayın. <laughs> Haydi.
yirmi beşte havada en gelişmiş uçakları göreceksin.
Bir dediysem.
Baba seni de ben pilot yapacağım oraya, böyle kıvırttırarak gitseniz. Benim gibi densizler çıkıyor, moruklar böyle. Uuu, kuyruk vardı yetmişlerde. Neyin kuyruğu vardı ya? Ben yetmiş yaşına geliyorum, ben bir kuyruk görmedim. yirmi dört saat camiye gidip namaz kıl. Oh, Ensar Vakfı'nda üç yüz çocuğa yallah tazik. Adalet Bakanı çocuğun rızası vardı. Aile Bakanı bir kereden bir şey olmaz. Ya bana dört yüz on dokuz lira emekli maaşı verdi zam. sekiz yüz altmış dokuz lira elektrik oturttu. Nerede kaldı senin verdiğin zam? Ben bunun düğününe gittim de çeyrek taktım da utanıyordum yarım takamadım diye. Hadi şimdi götü yiyen bu konuşan lap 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 diyen emekliler bir çeyrek taksın da göreyim hadi. Takın lan şunların birinize. Takabiliyorlar mı? Göstersin bana. Öyle biri varsa şeyini bile öperim ben o adamın.
Wow, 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 wow. Nasıl ya? Buyurun, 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 buyurun.